Kolajenimizi içtik. Ben içtim yani, siz de izlediniz. Şifa olsun diye. Hincik böyle kremdi, yağdı, onları böyle tabi deriden de emilimi oluyor, bir şeyler içeri ama ağzınızla yutaraktan, oral yoldan aldığınız, içinize aldığınız şeylerde daha dikkatli olmanız lazım. İçinde ne var ne yok, esah mı, sahte mi, amanın Allah muhafaza bir şeyler olur, kötü şeyler de gelir başınıza. İyice bandrollü olsun, bakanlık onaylı olsun, onlara çok dikkat edin de. Dık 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 dık, iyi günler. Kolajen siparişiniz geldi. Ve nasılsınız bakalım, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız yerinde olsun diyorum. Ben de herkesler gibi kolajen kullanmaya başlıyorum. O kullanı batı, bu kullanı batı, benim neyim eksik dedim. Şöyle bir bakındım ettim, internete giriverdim. İnternetten siparişimi veriverdim. Ondan sonra kargoyla geldi. Tık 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 getirdik dediler. Aldım poşetimi. Açtım bakalım, hep beraber bir inceleyeyim. Neler var neler yok bir deyiverem size. Ben aslında 3 paket aldım. Araştırdım, en ucuzunu buldum aldım. Reklamlarda höpür höpür her yerlerde çıkıp duruyordu. Televizyonu açıyorum, o kanalı bu kanalı seyrediyorum, ona bakıyorum buna bakıyorum, her yerlerde reklamı çıkıyor. Açtım poşetimi, şimdi hep beraber kutumuzu inceleyelim. Şöyle. Siz zoomlamaya uğraşmayın da ben yakınlaştırın dedim ama olmazsa siz de zoomlarsınız. Kolajen diyor. Her yerlerde diyor diyor. Bakalım ne işe yarar ne yapar diye. Ben şimdi bunu aldım. Bunun içinde ne varmış? Tip 1 ve tip 2, tip 3 kolajen varmış. Vitamin C, çinko bir de selenyum içeriyormuş. Bunu diyor ki günde 3 tane içeceksiniz diyor. Sabah öğle akşam diyor. Ben öyle okudum ama şimdi ben kendim böyle şeyleri kullanmaya başlarken ne yapıyorum? Hemen dediği en yüksek dozda başlamıyorum. Azar azar başlıyorum. Azar azar içmeye başlıyorum. 3 dedim ve ben ilk başta ne yapacağım şimdi? Sabah akşam içeceğim. Günde 2 tane içeceğim. Ondan sonra bir kendimi, bünyemi, vücuduma bir bakacağım. Ne oluyor, ne yapıyor, batı bana iyi mi geliyor, kötü mü geliyor? Her aldığınız şey, her şeyde herkese iyi gelmez. Bünyene bir bakacaksın, kendini bir dartacaksın, kendi doktorun olacak. Ondan sonra hatta bir taneyle de başlayabilirim. Birkaç gün 2'ye çıkarın. Ondan sonra da günde 3'er tane içmeye başlarım. Şöyle dolu içinde. Kaç tane vereyim? 1, 2, 3, 4, 6 tane var böyle içinde. 6 denek var böyle içinde.
Kapsül olaraktan böyle 6 denek var içinde. Hincik hep beraberken ben şöyle bir tane, siz de şöyle görün bakan bir içmeye başlıyorum. Şöyle çıkarttım bir denek. Alıyorum. Emme şimdi ne ettim ben biliyor musunuz? Ne ettim biliyor musunuz? Şöyle bardağımı da uydurdum onunla. Bir denek şimdi, hadi bakalım. Ne olacak? Evet. İlk tüketimimi yaptım diyorum. Şimdi dedim ya size 6 denek var. Böyle böyle içinden kutudan çıkardığım zaman 6 denek var. Bunların tanesinde 15 tane kapsül var. 15 tane, yani hepsi toplam 90 tane oluyor bir tane kutunun içinden çıkan. Günde 3 tane içeceksiniz demiş. O zaman günden 3 tane içince bunun içinde 90 tane var. Tam denk geliyor bir aylık kullanıma. Birazdan bıdırdayı vereceğim, bir şeyler tardiye vereceğim. Niye kolajen içmeye başladın diyeceksiniz. Onlardan anlatıvereceğim. Niye içmeyeyim? Öyle milletten eksiğim var gideyim var diye değil. Bir faydaları bir faydaları var. Anlatıvereceğim şimdi. Kolajenimizi içtik. Ben içtim yani, siz de izlediniz. Şifa olsun diye. Hincik böyle kremdi, yağdı, onları böyle tabi deriden de emilimi oluyor bir şeyler içeri ama ağzınızla yutaraktan oral yoldan aldığınız, içinize aldığınız şeylerde daha dikkatli olmanız lazım. İçinde ne var ne yok, sah mı sahte mi, amanın Allah muhafaza bir şeyler olur, kötü şeyler de gelir başınıza. İyice bandrollü olsun, bakanlık onaylı olsun, onlara çok dikkat edin de aman iyi olsun derken de böyle kötü şeylerle karşılaşmayın diyorum. Hassas konular. Hincik size şöyle örnek vereceğim ben. Amanın doğuyoruz, genç oluyoruz, büyüyoruz, büyüyoruz, kocaman oluyoruz. Bir elma gibi düşünün hincik. Elmayı böyle koydun mu, durdu mu, durdu mu. Niye öyle olur? Suyu çekilir değil mi? Böyle buruş buruş olur. Hincik bizim de aynı şekilde büyüdüğümüz zaman ne oluyor? Böyle pörsüyoruz, sarkıyoruz, kırışıyoruz. Ama şöyle kuru ciltlerde daha çok kırışıklık olup batı, yağlı ciltlerde de daha çok sarkma olup batı. Cilt tipine göre. Emme bir şeyler olup etti. Büyüyoruz, çok büyüyoruz oluyoruz o zaman. Kolajen zaten vücudumuzda var, azalıyor bu. Azalıyor, tükeniyor. Onun için bunlar böyle oluyor. Gençliğimizdeki gibi olmuyor. Ne yapacağız? Zaten vücudumuzda azalan olan bir şeyi böyle dışarıdan takviye olarak vücudumuza alacağız. Alınca ne olacak? Amanın pek güzel ciltli, parlayacak, dolgunlaşacak, böyle gençleşeceksin, daha sağlıklı görüneceksin. Aman sadece süs püs için değil bu. Yani böyle aman pek güzel olayım da gırıdım gırıdım ortalıklarda diyerekten değil. Amanın bunun saçaydı, dırnağıydı, eklemeydi, gasaydı, işte kalp sağlığı, bir sürü şeylere faydaları var kolajenin. Ama aldığınız kolajen tipi de hangisi olduğu önemli. Bunda tip 1'inden tip 3 var. Benim aldığım bu, kullanmaya başladım. Sonra ben kullandıkça ne oluyor ne gidiyor size bunlarla ilgili de bir şeyler anlatacağım. Başka videoda da ta faydalarını Böyle ne yapayım, kocaman kocaman uzun uzun anlatacağım. Ne faydalı var bakan bunların da, onu da izlersiniz eğer merak ediyorsunuz. Hadi bakalım, hoşça kalın. Kolajenli günler diliyorum. <laughs> Hadi bakalım, şifa olsun.